Mesela Türk İslam Birliği konusunda Türk Parlamentosu kuruldu. yirmi sekiz Müslüman ülkenin girişimiyle İslam Ortak Pazarı'nın kurulması için anlaşma yapıldı. Bu bizim bu konuyu benim bu konuyu gündeme getirmemden sonra Allah'ın izniyle bizlerin bu konunun üstünde durmamızdan sonra olan gelişmeler bunlar. Müslüman ülke arasında vergi indirimine gidilmesine ve ticaretin artırılmasına karar verildi. Ahmedinejad Türkiye ziyaretinde Sünni bir imamın arkasında namaz kıldı. Türkiye'nin ilerlemesini kendi ilerlememiz gibi görüyoruz. Biz kardeşiz, aynı dine mensubuz. İki ülke arasında işbirliği büyük güç oluşturabilir. Bu güç bölge ve dünya barışının tesisinde kullanılabilir dedi mesela. Bu muazzam bir gelişme. Çünkü onlar Sünni Şii ayrımı var zannediyorlardı. Biz kardeşiz dedi adam. Sünni imam arkasında namaz kıldı Osmanlı Camii'nde. Konu bitti.
Kesinlikle hocam. Evet.
Maşallah. Türkiye Kafkas İttifakı'nın kurulmasının öncülüğünü yaptı mesela. Bu mühim bir gelişme bu. Afrika Birliği İstanbul'da toplandı. Mühim bir gelişme. Tarihi İpek Yolu'nun yeniden açılması için Gürcistan, Türkiye ve Azerbaycan İttifakı'yla Bakü, Tiflis, Kars demir yolu inşaatına başlandı. Yeni. İstanbul'da Türk dili konuşan ülkeler parlamenterler asamblesi toplantısı yapıldı. Bu toplantı basında Türk Birliği için ilk adım olarak anlatıldı. Gürcistan-Türkiye sınır kapısının açılışı sırasında Gürcistan Devlet Başkanı sınırların kaldırılmasını istediklerini söyledi. Türkiye ve Ermenistan arasında sınırların açılması ve Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'dan çekilmesi konusunda görüşmeler yapılmaya başlandı. Ee, mesela on sekiz yıl aradan sonra ilk defa bu yıl Türkiye Başbakanı Irak'ı ziyaret etti. Bu haftada Sayın Abdullah Gül Irak'a gidiyor. otuz üç yıl aradan sonra ilk defa bir Türk Cumhurbaşkanı Irak'a gidiyor. Amerika, Türkiye'nin Irak'ta Birleşmiş Milletler'e öncülük etmesi gerektiğini açıkladı mesela. T R T Türk kanalı açıldı. Azerice, Kırgızca, Kazakça, Türkmence ve Özbekçe yirmi dört saat yayın yapılacak. Türk Birliği'nin artık bu kılıcı Allah'ın izniyle. Suudi Arabistan Kralı Uluslararası İslam'ı Diyalog toplantısı düzenledi ve önce İslam Birliği şeklinde açıklama yaptı. Suriye Başmüftüsü Türkiye ve Suriye arasındaki sınırların kaldırılması gerektiğini söyledi. Bahreyn Dışişleri Bakanı ortadaki sorunların çözümü için Türkiye ve İran'ın dahil olacağı bir birlik oluşturulması gerektiğini, İsrail'in de bu birliğe alınması gerektiğini söyledi. Sorunları çözmenin başka yolu yoktur dedi. Türkiye Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeliğine seçildi. Arap ülkelerinin ve Afrika ülkelerinin hepsi Türkiye'nin seçilmesi için oy verdi. Say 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 bitmez. Yani üç yüze yakın gelişme var.
Ee, Türk İslam Birliği'ni biz gündeme getirdikten sonra oldu bu olaylar bak. Allah'a şükür, Allah ne dediysek, ne söylüyorsak çıkarıyor. Türk İslam Birliği'nden bahsetmeyi yoğunlaştırdık son zamanlarda. Onunla beraber Allah onu dua olarak inşallah alıyor Cenab-ı Allah. Duamıza icabet bu. Hayret edecek gelişmeler oldu. Türk Birliği toplantıları yapıldı, İslam Birliği toplantıları yapıldı. Hatta Türk Birliği'ni, Türk İslam Birliği'ni vurgulayan e, çok ilginç olaylar oldu. Mesela e, milli takımın e, maçını e, destekleyen ülkeler, yani heyecanla destekleyen ülkeler hep Türk İslam Birliği'nin arzusu içinde olan ülkeler. Mesela Mısır'da ayağa kalktı millet. Doğu Türkistan'da sabaha kadar uyumadılar. Bunlar kim bunlar? Türk İslam Birliği'ni isteyen yiğitler işte. Bunlar bizim e, tabii kardeşlerimiz, dava arkadaşlarımız. Arkasından e, biliyorsun bu Gürcistan sorunu, bunda da bir hayır var, Allah onu ortaya çıkarttı. Hemen Kafkas Birliği. Kafkas Birliği zaten Türk İslam Birliği'nin birinci blok aşaması. Şimdi Azerbaycan'a gitti biliyorsunuz başbakan. Ve Azerbaycan zaten Türk İslam Birliği'nde ilk öncü olmak isteyen bir ülke. Azerbaycan sınırının açılması için çalışmalar var. Ermenistan sınırının açılması için var. Gürcistan için sınırların açılması için çalışmalar var. Litvanya ile var. Irak ve Suriye ile var. Yani ve bu muazzam bir ivme kazandı. Yani sürekli Türk devletlerinin toplantıları yapılıyor. İslam devletlerinin toplantıları yapılıyor. Ee, şimdi Amerika'nın da bu olaya sıcak baktığını görüyoruz. Yani olumlu baktığını görüyoruz. Obama'nın ziyaretinde bu konu gündeme gelecek. Çok şahane gelişmeler var. Çok güzel gelişmeler var. Ama bizim milletimiz bu birlikteliği, bu büyük birlikteliği canı gönülden, aşkla, şevkle desteklesin. Hem dualarıyla, hem dilekçeleriyle, hem konuşmalarıyla, hem yazılarıyla, kahve sohbetleri, ev sohbetleri desteklesinler. Desteklemeseler bile bir kısmı yine bu iş olacak. Yani bu kesin. Yani Cenab-ı Allah'ın e, vaadi bu. Yani bu kader böyle. Bu mutlaka olacak. Bunu iki bin on dörtlerde bütün insanlar görecek. iki bin yirmi birlerde biz zaten dünyanın Allah'ın izniyle sultanıyız. Sınırların açılması an meselesi. Gürcistan'dan görüşmeler yapılıyor, Ermenistan'dan görüşmeler yapılıyor. Anlaşmalar da sağlanmış. Yani an meselesi. Suriye'de öyle. Yani belki bir yıla bile kalmayabilir. Yani inşallah. <laughs> Ama Türk İslam Birliği'ndeki gelişmeler de nefes kesici maşallah. Mesela bakın bir gazete haberi efendim ne diyor?
İnşallah hocam.
Orta Doğu'yu ancak yeni Osmanlı kurtarır.
Hürriyet yazmış.
on Şubat iki bin dokuz Salı Hürriyet.
Evet.
Ki bunu kapaktan verdi zaten Hürriyet.
Yeni Osmanlı'dan kasıt e, herhalde Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Maşallah evet. Evet. Bak bunu diyor, bu sorunu yeni Osmanlılar çözer. Türk İslam Birliği çözer diyor Hürriyet.
Evet. Evet.
Yani ne diyorsak o. Bak bu, bu sorunu e, yeni Osmanlılar çözer. Alenen Türk İslam Birliği'nin savunulması.
Hocam o Hürriyet'in kendi manşeti mi yoksa gazetedeki basın kuruluşlarından inen manşet mi?
Evet. Ama onu verirken de zaten onu anlatmak istiyorlar.
Evet, manşetten vermelerinden anlayabiliriz.
<laughs> İnşallah. Tabii mesela bakın, evet, yeni Osmanlı mı?
Newsweek dergisinde.
Aynı düşünceyi anlatıyor. Maşallah. Ee, efendim.
Yukarıda da deprem haberi var hocam. Deprem de tabii sürekli takip eden izleyicilerimiz bilir. Ahir zaman alametlerinden bir tanesi de depremlerin çoğalmasıydı.
Evet. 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 on beş Şubat iki bin dokuz.
Bu haftanın dergisi.
Evet, evet.
Evet.
Efendim mesela Türkiye Gazetesi ne diyor? Ee, o da altı Şubat iki bin dokuz Cuma.
Evet.
Türkler bölgede gücünü artıracak. İstihbarat dergisi ne demiş? Türkiye'nin Balkanlardan Kuzey Afrika'ya kadar uzanan coğrafyada söz sahibi olacağını yazdı. Bu nedir?
Evet.
Yeni Osmanlı işte, Türk Osmanlı Birliği.
Evet.
Ne dediysem oluyor. Allah'a çok şükür.
İnşallah hocam.
Millet olur mu öyle şey diyorlardı. Sen hayal mi kuruyorsun diyorlardı. E demek ki doğruymuş. Ben dedim ki kesin yüzde yüz olacak dedim. İster isteyin, ister istemeyin. İsterse yan gelip yatsın insanlar, isterse gayret etsinler, bu olacak dedim ve olduğunu görüyor insanlar da.
Türk İslam Birliği gerçekten son dönemde çok e, gündeme gelen bir konu.
Evet. Her yerde dünyanın, mesela Lübnan'da, Filistin'de, her yerde, İran'da herkes bu konuyu konuşuyor.